Ev kadınlarına emeklilik yeniden gündemde. iki bin yirmi beşin aile yılı olmasından dolayı ev kadınlarına emeklilik hakkının resmileştirilmesi bekleniyor. A Haber muhabiri Damla Kuşkapan ve konuğu bizlerle.
Aile yılı kapsamında kadınlara ve annelere yönelik pek çok çalışma yapılıyor. Bunlardan biri de milyonlarca ev kadınını ilgilendiren emeklilik hakkı. Bizler şimdi detayları konuşacağız. Yanımızda konuğumuz Sosyal Güvenlik Başuzmanı İsa Karakaş var. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Teşekkür ederiz. Efendim öncelikle detayları alalım sizden. Kimler yararlanabilecek bu projeden?
Evet, öncelikle şunu söyleyelim. Emekli olmak için mutlaka bir iş yerinde çalışmak gerekmiyor. Çalışmayan bütün ev kadınları da emekli olabilir. Yeter ki on sekiz yaşını doldurmuş olmaları yeterli. Ev hanımlarının emekli olması için son derece basit bir prosedür var. E-Devlet'e girdikleri zaman dört B isteğe bağlı sigortalı işaretledikleri zaman sigortaları başlıyor. Tekrar ediyorum, herhangi bir iş yerinde çalışmaya gerek yok. S G K'ya bile gitmeye gerek yok. E-Devlet üzerinden dört B isteğe bağlı sigortaya başvurmaları halinde sigortalı oluyorlar ve çalışmaları üzerinden emekli oluyorlar. Şimdi buna baktığımız zaman Sayın Cumhurbaşkanımızın vermiş olduğu bir vaat var. Ödenecek primler önemli. Hepimiz biliyoruz ki ev kadınları çalışmadığı için zaten gelirleri yok. Bugün itibariyle bir ev hanımı isteğe bağlı sigortalı olduğu takdirde ödeyeceği prim sekiz bin üç yüz yirmi bir T L. İşte ev hanımlarına gelecek olan destek burada söz konusu nasıl olacak? Devlet bu sekiz bin üç yüz yirmi bir T L'nin üçte birini hazineden karşılayacak ki bu aylık destek ne kadar? iki bin yedi yüz yetmiş dört T L. Devletin ev hanımlarına vereceği bir yıllık destek tutarı ise otuz üç bin iki yüz seksen beş T L. Böylece isteğe bağlı sigortalı olan bir ev hanımı artık sekiz bin üç yüz yirmi bir T L değil, sadece her ay beş bin beş yüz kırk yedi T L ödemesi yeterli olacak. Şimdi gelelim erken emeklilik durumuna. Erken emekliliği sağlayan uygulamalardan biri de yıpranma hakkı. Hepimiz biliyoruz ki işte itfaiye çalışanlarına, polislere, basın çalışanlarına, işte yer altında çalışanların yıpranma hakkı var. Hükümet şimdi ev hanımlarına da yıpranma hakkı e, vermesi söz konusu. Ev hanımlarına yıpranma hakkı verildiği takdirde ev hanımlarının ödemiş olduğu prim hem artacak hem de yaştan düşecek.
Çocuk sayısı da bu noktada etkili olacak mı?
Ee, çocuk sayısı doğum borçlanmasıyla ilgili olan bir konu. Ee, elbette ki ev hanımı sigorta başlangıcı varsa ve ortada bir boşluk varsa üç çocuk için e, borçlanma hakkı var. Her bir çocuk için yedi yüz yirmi gün. Şimdi gelelim e, erken emeklilikle ilgili kısma. Yıpranma oranı, yani ev hanımlarına verecek olan yıpranma payı yüzde altmış olabilir, yüzde doksan olabilir veya yüzde yüz seksen olabilir. Benim öngörüm, hali hazırda engelli çocuğu olan ev hanımlarına hükümet zaten yüzde doksan oranda bir e, yıpranma hakkı veriyor. Şimdi bir ev hanımına yüzde doksan oranda yıpranma verildiği takdirde nasıl erken emekli olacak, primi nasıl artacak, bunu bir örnekle açıklayalım. Örnek, bir ev hanımı sunumun başında da söylediğimiz üzere isteğe bağlı sigortalı olduğu takdirde on yıl prim yatırdığı takdirde yüzde doksan da e, yıpranma hakkı olduğu zaman on yıl primi üç bin altı yüz gün. Ama bu üç bin altı yüz gün prime devlet dokuz yüz gün ilave edecek, toplam dört bin beş yüz gün olacak. Giriş tarihi örneğin iki bin sekiz yılında ise ne olacak? elli sekiz yaş yerine elli beş yaşında emekli olması söz konusu olabilir.
Efendim çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Yanımızda konuğumuz Sosyal Güvenlik Başuzmanı İsa Karakaş vardı. Kendisiyle ev kadınlarının emeklilik hakkını konuştuk diyelim ve sözü bu noktadan sizlere bırakalım.